Bilgin Olsun kanalından herkese merhaba. Bu video Elizabeth Hughes'ın diyabet tedavisi hakkında. Hikaye bin dokuz yüz on sekiz yılının sonbaharında başlıyor. Elizabeth Hughes henüz on bir yaşındayken bir doğum günü partisinden eve döndüğünde annesine çok susadığını söylüyor. Litrelerce su içiyor. Sonraki günlerde şikayetleri devam ediyor. Yorgun ve bitkin halde. Ayrıca çok da zayıflıyor. Aile doktoru diyabetten şüpheleniyor. Elizabeth, Amerika Birleşik Devletleri'nin başkan adayı Charles Evans Hughes'ın kızı. Aile kızlarını zamanın en ünlü diyabet doktoru Frederick Allen'a götürüyor. Doktor Allen tanıyı doğruluyor. Küçük Elizabeth'in hastalığı tip bir diyabet ve o yıllarda henüz tedavisi yok. Doktor Allen'a göre çocuğun hayatta kalması için tek bir tedavi yöntemi var ve onu öneriyor. Kendi bulduğu açlık diyeti. Elizabeth on bir yaşında açlık diyetine başlıyor. Yaşıtları günde iki bin kalori alırken Elizabeth haftada altı gün sekiz yüz kalori, bir günde dört yüz kalori diyet alıyor. Her gün idrarını kontrol ediyor. Eğer idrarında şeker çıkmışsa yiyeceklerini daha da azaltıyor. Elizabeth tam üç yıl dayanıyor. Tüm gücüyle açlık diyetini uyguluyor. Diyetini asla bozmuyor. bin dokuz yüz yirmi bir yılına gelindiğinde Elizabeth on dört yaşında, boyu bir metre kırk santimken ağırlığı sadece yirmi kilo olarak ölçülüyor. Çok zayıflıyor, kasları eriyor ve ayakta durmakta zorlanıyor. O günlerde başkanlık seçimini kaybeden Elizabeth'in babası yeni hükümetin Dışişleri Bakanı oluyor. Dünyada silahsızlanma konferanslarını ilk başlatan kişi olarak tarihe geçen Baba Hughes'ın çok yoğun bir hayatı var ve eşi de sürekli yanlarında. Elizabeth hep tek başına. Hughes'lar kızlarının gözlerinin önünde erimesine tahammül edemiyorlar ve Elizabeth'i özel hemşirelerle Bermuda'ya gönderiyorlar. Tam o yıllarda Toronto Üniversitesi'nde genç iki bilim insanı hayvan pankreasından üretilen bir maddeyi saflaştırmak için uğraşıyor. Uzun çabalar sonunda elde ettikleri ekstreye insülin adını veriyorlar. bin dokuz yüz yirmi bir Mayıs ayında insülinle ilgili verdikleri konferansı Doktor Allen, Doktor Justin gibi dünyanın en ünlü diyabet hekimleri izliyor. Bir süre sonra buluşları bomba gibi patlıyor. Artık bu buluş umudunu yitirmek üzere olan tip bir diyabetli hastalar için yaşam umudu oluyor ve dünyanın her tarafından insülin için istekler yağıyor. Bayan Hughes kızının hayatını kurtaracak ilacın Kanada'da keşfedildiğini öğrenince hemen Banting'e bir mektup yazıyor. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı'nın eşi olduğunu ve kızının tip bir diyabete yakalandığını, çok hasta ama hayata bağlı olduğunu ve acil insüline ihtiyaçları olduğunu belirtiyor.
Ancak Banting elinde yeteri kadar insülin olmadığını, olanı da ancak çalışma hastalarına kullanabileceklerini belirterek yardımcı olamayacağını yazıyor. Anne Hughes büyük bir hayal kırıklığına uğruyor ama yılmıyor. Üst üste mektuplar yazmaya devam ediyor. Her seferinde olumsuz yanıt alıyor. Aslında baba Hughes o zaman dünyanın en güçlü ikinci adamı. İstese adam yollatıp insülini kendi ayağına getirtebilir ama yapmıyor. Kayıtlarda doktorlara ve ekibe karşı ünvanını ya da gücünü kullandığına dair hiçbir belge yok. Hugheslerde de diğer insanlar gibi sıralarını bekliyor. Bir süre sonra Banting'in ekibi bir ilaç firmasıyla anlaşıyor. İnsülinin seri üretimine geçiliyor ve nihayet Elizabeth Toronto'dan davet alıyor. Bir Aralık günü trenle Toronto'ya hareket ediyor. İlk insülin tedavisine başlandığında yirmi kiloyken üç buçuk ay sonra otuz beş kiloya çıkıyor. Spor yapmaya başlıyor. Sağlığı ve enerjisi geri geliyor. Elizabeth bir süre sonra normal yaşama dönüyor. bin dokuz yüz otuzun Aralık ayında avukat Bill ile evleniyor. Tip bir diyabetlinin çocuğu olması o tarihlerde mucizeyken bu mucize gerçekleşiyor ve üç sağlıklı çocuk dünyaya getiriyor. Hayatı boyunca sanat ve edebiyatla uğraşıyor. Elizabeth Hughes yetmiş dört yıl sağlıklı yaşadı. Anılarını yazdı. Bunları Caroline Cox kitap haline getirdi. Ve Rıza Ommaty nefis Türkçesiyle onu dilimize çevirdi. İnsülinin keşfi tarihin en önemli buluşlarından biri olarak kabul edildi. Onun sayesinde milyonlarca insanın hayatı kurtuldu. İnsülini bulan ekip Nobel ödülüyle ödüllendirildi. Bu tür videoların devamı için bizi takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.